At Mafik.
Utanma kız, bir selam ver şuradan ya.
Ay tamam biraz selam chat.
Vay. Vay.
Vay.
Vay.
Vay.
Vay. Vay.
Vay.
Vay.
Vay.
Vay.
Vay.
Vay.
Ben yeni uçaktan geldim.
Vay.
<laughs> Yeni geldi şeyden.
Şimdi geldim.
Nereydi kız <laughs> Abi abi.
Oğlum ayrılmayın lan.
Oğlum ayrılmayın ayrılmayın lan. Vallahi ayrılmayın lan.
Dur ben.
Geri geldi.
Online'a giriyorum, bir yandan geliyorum.
Tamam. Paket olup joplandık. Yeri geldi.
Oğlum ben ağlayacağım lan galiba.
Oğlum ben ağlayacağım.
Biraz-
Ben ağlarım.
Ben mafyaya girdim.
Ben ağlarım.
Yapma Jirox.
Ananı sikeyim.
Bu çocuğu.
Yapma Jirox yapma.
Oğlum
Ağlayacak adam yapmayın.
Ağlarım lan.
Oğlum bu update diyor. Bu girer değil mi buradan sonra?
Bir güne.
Girer girer.
Tamam bırak.
Girer girer.
Kemal WhatsApp'tan attım sana.
Dur geliyorum şimdi.
Fotoğrafı. Fotoğrafı kes amına koyayım ya.
Beyler. LoL aram gelecek var mı?
Fotoğrafım?
LOL aram mı? Ben oynarım.
Gel kanka.
Evet alt F4 attım.
Davet atıyorum.
Mafik sürpriz kulüpte
Seni
LoL arama girerim. LoL arama girerim.
Ali, Akali oynayacaksın Ali.
Akali.
Hosiktir.
Oy.
Hosiktir. 2018 Ali.
Kanka ne 2018'i? 2021 Ali amına koyayım.
Onları sikeyim.
Tomiko'ya baksana Tomiko'ya.
<laughs> Mehmet amca düşürdü.
Bak işte kaçtı ya bir de bak.
Bak valla.
Kanka Tomiko ne kadar çok tüy döküyor ya.
Ses gelmiyor ha Kemal.
Tuğrul oğlum.
Alo.
Tuğrul.
Bu var ya kocaman olmuş kocaman.
Geliyor.
Şu an geliyor.
Geliyor.
Tamam bir araba alayım.
Tommy Poet.
Geliyor geliyor.
Hadi biz gidiyoruz ya. Geliyorum.
Kardeşimsin. Ama yapalım.
Hello guys.
Ben de bu yollar.
Hi guys.
Yine göreceğim.
Beyler Akali pikledim.
Akali pikledim.
Akali pikledim.
Ben trash aldım.
Kanka ben LeBlanc'im.
Yolla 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 yolla.
ADC kim? ADC'm kim olacak benim?
ADC
Lucian alsana.
Mixal yok.
Eray Lucian alsana.
Eray, oynar.
Lan, Ağlamıyorum oğlum, ağlamıyorum ya.
Eray Lucian alsana.
Lan ne ağlaması ya?
Arkadaşlar.
Kemal. Kemal abi.
Ağlayan Kemal değil benim amına koyayım.
Aga be.
Aga be.
Aga be.
Aga be. Aga be.
Ben bir tane
Beyler. Garajımdan
Arkadaşlar server'a kendine müsten geliyor, şimdi öldürme planı yapıyormuşuz. Gelin.
Ama şey...
Kanka.
Ya hayır hayır ya, öldürmeyin ya. Hayır.
Arena Workshop'a girip geliyorum hadi.
Bana da davet atsanız arkadaşlar.
Ama şey biraz duygusal bir andı yani, onu söyleyeyim böyle. Hani o son çayım da geldi ya.
Oğlum ayrılmayın lan.
Çayım da geldi yani.
Allah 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 kanka.
Aliko.
Kemal abi.
Yine ilgi çekmeye çalışıyor orospu bak.
Davet atsana Aliko.
Ya dikkat çekiyor amına koyayım piç sorusu.
Ben de değil, Mafik'te.
Ben ne lan?
Fark etmiyor, içinde olman yeter.
He, dikkat çekiyorsun göt.
Harbi mi?
İçindeyim.
Dikkat çekme.
He,
Ama bu hep bu çay gelirdi ya.
Kemal. Dikkat çekme
Bir invite diyor.
Aliko ekli değil ya bende.
Kemal.
Sen atsan da oluyor.
Tamam oğlum, bundan sonra Jurox işte getiriyorsun.
Oh be.
Ya hayır ya.
Jurox tamam lan, tamam lan oğlum.